Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Takipçilerim de likelamayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Geçmiş, şimdiki ve gelecek zamanda üç tane tarot kartı seçeceğiz. Bununla ilgili neler olacak ve kahve falımıza da bakacağız. Bir tane bunu hemen kabul etmiyoruz. Hey hey ve bunu koyuyoruz. Geçmiş. Bir tane daha seçiyoruz. Kabul etmiyoruz. Karıştırıyoruz ve bir tane daha. Şimdiki yaşantımız ve bir tane daha kabul etmiyoruz. Bir tane daha kabul etmiyoruz. Yani bu kabul etmiyoruzdaki şeyler yan kartlar arkadaşlar. Yani tek bakılabilecek kartlar değil. Onun için kabul etmiyoruz diyorum. Bir tane daha gelecek. Bunlarla hükmümüz kalmadı. Geçmiş, şimdiki, gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi niyetimizi tuttuk mu? Buna alıştık mı? Ben yine de sizi uyarayım. Ve niyetimizi tuttuk. Neyse halimiz çıksın falımız diyoruz ve açtık. Evet, güzel tutacak. Oo. Biraz böyle kafamız karman karışık. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Bu falla ben ne diyeyim size, gerçekten beş saat anlatabilirim. Hani dolu dolu. O zaman gördüğümüz güzel şeyleri anlatalım. Böyle birazcık da içimiz açılsın. Bir kere parasal konularda acayip güzel paralar geçecek elin, elinize. Bununla ilgili hiç sıkıntılarınız yok. Güzel haberler gelecek. Sizinle partnerinizle ilgili daha doğrusu. Hatta ex partnerinizden de bir haber alacaksınız. Güzel bir haber alacaksınız ama onunla ilgili. E harfi var. E harfi de böyle dediğim gibi böyle Bir haberi alacaksınız bu E harfiyle ile ilgili ve dua edeceksiniz. Yani şöyle, belki oh diyecek bir dua edeceksiniz. Yani kafanız yukarı E falan gibilerinden de. Yani onunla ilgili bir dua edeceksiniz. Ya bir rahatlama, ferahlama, böyle bir şey çökecek üzerinize, rahatlama çökecek ama ya da bu hani intikamımı aldım da der gibi de olabilir. Yani ama bu sizin rahatlamanıza sebep olacak. Güzel şeylerden bahsedecektik değil mi? Tarotta belki şey hani tarotta ne çıkarsa onu söyleyeceğim size. Onu diyeyim. Yani kötü çıkarsa söyler miyim <laughs> bilmiyorum ama söyleyeceğim söyleyeceğim. Evet. Böyle bir yerden bir şey almışsın. Bir emanet almışsın. Bu emanet aslında senin çok istediğin bir şey de kullanmak amaçlı da olabilir, şey de olabilir. Ya bunun yenisine sahip olacaksın ya o şey size hediye edilmiş olacak. Öyle söyleyeyim. Yani onun, onun sahibi olacaksınız. Belki de kullanmak için aldığınız, çok e, severek kullandığınız bir şeye de siz de sahip olacaksınız. Ya da bu kişi tarafından da size hediye edilebilir. Bu arada bugün doğum günü olan varsa doğum, ben böyle bir alışkanlık edinmek istiyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Mutlu olsun, huzurlu olsun, sağlıklı olsun diyeyim. Takipçilerim için söylüyorum. Herkes için söylüyorum. Ve, wow, yollarım var ve böyle ya kuşlar, böcekler, bütün gene hayvanat bahçesine dönmüş bunun içi. Sıkıntıların gidiyor çünkü hani mesela böcek de var ama bir şey yani böyle uğur böceği, <laughs> böcek var dedim aklıma gelmişken söyleyeyim. Sana bir şey gelecek. Yani bir kere bu dönem içerisinde böyle hediyeler alıyorsun ya. Bayağı bir ufak tefek ama seni böyle e, haberler alıyorsun, hediyeler alıyorsun. Bunlar seni mutlu edecek. Hatta bir hastalık haberi alıyorsun. Daha doğrusu bu hastalık haberinden bilgin var. E, bunun e, iyi yönde bir haber alıyorsun. Yani iyileşebilir, e, sağlığına kavuşmuş haberini alabilirsin. Böyle bir haber alıyorsun, mutlu oluyorsun. Kötüleri söylemiyorum dediğim. Söylemeyeceğim. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Evet. Oo, iki tane göz. Bu gözler şey değil ama. Ee, ne derler siz söyleyin. İyi yönde bakıyor. Ve e, parasal konuda da size geliyor. Öyle sıkıntılar nasıl böyle var ya. Pit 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 gidiyor. Hani e, abuk subuk şeylere, hani e, canınızı sıkmaya değmeyecek şeylerde belki haberiniz bile olmadan o problemler çözülecek. Ama bu parasal konularda da e, çok iyi olacak. Partneriniz, e, yani e, aklınızdaki kişi zaten bayağı bir muhabbet halinizdesiniz. Yani iyi gidiyor. Şey olmayacak. Bu böyle dursun. Her gün bakıyoruz ya. Onun için çok çok şey yapıyoruz, önemli şeyleri söylüyoruz. Şimdi geçmiş, şimdiki zaman, gelecek zaman demiştik. Önce gelecek zamanı mı söyleyelim? Yok. Geçmişte ne olmuş? Bakalım. Geçmişte değnek prensi. Yani bu ne yapıyor? Ne demek istiyor? Bunlara bir bakalım. Değnek prensimiz. Yani şöyle söyleyeyim. Değnek prensi elementi ateştir bunun. Yani e, nasıl söyleyeyim size? Şanstır. Daha doğrusu. Geçmişte e, hani geçmiş, şimdiki zaman, gelecek zaman dedik ya. Şanslı bir zaman geçirmişsiniz. Şöyle göstereyim. Bu şanslı zamanınızı, e, fırsatları değerlendirmiş olabilirsiniz. E, ya da o zaman ama düz çıktığına göre değerlendirmişsiniz. Ve bazı haberler almışsınız, bazı sürprizlerle karşılaşmışsınız. Bir şeye mesela ilk defa yaptığınız bir durum olmuş. Yani ilk adımınızı atmışsınız. Hatta e, yolculukla bir yolculuk yapmışsınız. Bu yolculukla kağıtlarım düştü. Bu yolculukla ile ilgili hoş vakit geçirmişsiniz. Yani güzel yolculuklar yapmışsınız. Bir özgürlüğünüzü daha doğrusu birazcık yakalamışsınız. Bir şeylikle ilgili de e, hani dedim ya ilk adımlar demiştim. Yaşamışsınız. Bu ilk adımlarla birlikte hani böyle çıraklık dönemi geçirmişsiniz. Bir şeylere yeni yeni başlamışsınız. O dönemden kabuğunuzdan çıkmışsınız. İşte içinizdeki hani potansiyeli keşfetmek dediğimiz durumda onları gerçekleştirmişsiniz. Belki de şu anda yani tabii ki yapmış olduğunuz işe bağlı ama kabuğunuzdan çıkmışsınız ve içinizdeki potansiyeli keşfetmişsiniz. Ee, belki ustalık durumuna da geçmiş olabilirsiniz ama sonuçta başlamışsınız. Geçmiş döneminizde e, bayağı bir güzel mesela haberler almışsınız, şeyler yapmışsınız ama iyi.
Şimdik ee, evet, dengeler şu anki durumunuzda dengeleriniz ne durumda hayatınızda? Ama gene söylüyorum, düz çıktı. Bu dengeyle ile ilgili yorumumuzda düz olarak yapacağız. Ters çıkmasını zaten böyle şey yapıyorum, çıkmasın çıkmasın diyorum. Çıkmıyor da, güzel de oluyor. Şimdi dengenin anlamı, yani geçmişte üç kart açtık ya. Dengenin, dengelerde mesela yine aynı, mesela geçmişte e, bu kartla ile ilgili de şey yapmıştık. E, bakmıştık. Gene şansınız bu karta göre devam edeceğim. Şansınız devam ediyor. Fırsatlarınız gene gelecek. Bu arada ilham e, söz konusudur bu denge şeyidir. E, fırsat olarak e, geçen şeyde. Dengelerinizi korumanın anlamı, yani bu e, nasıl anlatayım size? Dengelerinizi tamam e, tutuyorsunuz. Yani geçmiş döneminizde zaten böyle bir şey yapıyorsunuz ama aması da şu, mesela bunun elementi havadır. Yani bir kova burcu olabilir. Yani ondan e, astrolojik değeri mesela bunun daha çok e, yay burcudur ama kovadan da bir şeyler düz olarak çıktığı için yani denge e, sağlamanız gerekiyor şimdiki döneminizde. Yani şunu söyleyeyim, ölçülülük önemli olan. Mesela bastırılmış duygularınız var. Bunun ölçüsünü bilmeniz gerekiyor. Mesela söylenmemiş sözler e, duyabilirsiniz. Bir dedikoduya maruz kalabilirsiniz. Orta yolun bulunması için bir e, olayın içinde kendinizi bulabilirsiniz. E, dökülmemiş bir gözyaşı vardır. Bu gözyaşına maruz kalabilirsiniz. Ama e, hani bu gözyaşılar şey değil, kötü anlamda değil, ters çıkmadığı için bu abartılar ortadan da kalkabilir. Yani biraz evvel söylenmemiş sözler duyabilirsiniz dedim ya. Bu hani bununla bağlantılı olarak abartıların ortadan kalkması anlamına geliyor. Yani ortadan kalkacak. İç dünyanızda biri e, sizi rahatsız eden duygu ve düşünceleri kafanızdan atacaksınız. İç dünyasında biri var e, kafanızda. Bu aklınızdaki kişi olabilir veya tabii ailenizden biri olabilir. Onu siz biliyorsunuz. Ben onu şimdi e, çok çok ayrıntısına girmeyeyim. Rahatsız eden duygu ve düşünceleri kafanıza atabilirsiniz.
Ama e, şu e, şu anda kişinin kafasını diyor, e, yani sizin oluyor bu şey, meşgul eden bir problemin hala var olması. Kafanızda bir meşguliyet var ve bu hala var. Burada yani şimdiki döneminizde onu söylüyor. Burada da e, gördüğünüz gibi değnek ası. Değnek asının sonuçta şeyini söyleyeyim ben size. Değnek ası hangi burca daha çok sizi ilgilendiriyor? Hangi burçta sayısal değerleri falan da var aslında bunların işte. Yani bu kartlar ateş elementidir. Ee, daha çok böyle aslan burcu gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi gelecekte değnek asında gelecekte şansınız e, açık olacak. Ve bu şansınızı e, ilham gelecek. Yani şuna bağlayabiliriz. Bir ilham gelecek, bunu şansa çevireceksiniz. Belki de yeni bir iş projesiyle ile ilgili size e, bir durum söz konusu olacak ve bunu şansa çevireceksiniz, bir fırsata çevireceksiniz. Fırsattır da aynı zamanda ve e, girişimdir bu kartın anlamında ve cesarettir, enerjidir, bir başlangıçtır, bir potansiyeldir, bir motivasyondur, güç kazanmadır, beklenen yardımın varmasıdır. Yani bu değnek ası, şöyle söyleyeyim, şans, ilham, fırsat, enerji, girişim, cesaret, e, mesela başlangıç, potansiyel, motivasyon, e, güç kazanma. Yani yapmak istediğiniz bir şey varsa önümüzdeki, hani gelecek dönemdeki, hani geçmiş, şimdiki ve gelecek dedik ya, muhakkak yapın. Yani bunun e, yapmanız gereken o güç sizde var olan tek kart da budur. Yani ötekilerde bir soru işareti yoktur bunda. Onun için de soru işareti yok. Ne yapmanız gerektiğini siz zaten biliyorsunuz. O güç sizin elinizde. Cesaret, cesaretli olun, girişimci olun. Enerjiniz zaten var diyor. Fırsat önünüze geçecek diyor. Ve bu ilham size gelecek ve motivasyonunuz müthiş ve güçlü, güç sizde diyor. Mesela insanlar hakkında hüküm vermeden önce mesela Peygamber Efendimiz'in sallallahu Allah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki kalbini yarıp baktın mı? Hadisi vardır. Ee, hatırlatınız, hatırlattırınız gibi. Zaten Peygamberimizin söylediği hangi söz ya da hangi hadis bu çağa aykırı ki? O kadar haklı ki cümlenin güzelliğinde boğuluyor insan bazen. Kalbini yarıp baktın mı? Böylesine güzel bir peygambere sahip olduğumuz için o kadar şanslıyız ki.
Karakteri çamur at izi kalsın düşüncesiyle sarsılmış insanları o düşünceden ayıramazsınız hiçbir zaman. Hiçbirinin ağzı torba değil ki büzesiniz. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Bu insanlar konuşmayı çok sever. Hele ki ön yargılarıyla hareket etmeye bayılırlar. Anlamaya çalışmazlar ve her şeyi görmek istedikleri gibi görürler aslında. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bu tip insanları değiştirmek için verdiğiniz tüm çaba sizi yormaktan başka işe yaramaz. Ayrıca kabul edilir yanları da yoktur. Orası ayrı bir mesele. Sizi olmadığınız biri gibi düşünmek isteyen, aslında bildiği olayları kendi görmek istediği gibi gören, yalnızca inanmak istedikleri şeylerden şaşmayan, yani böyle insanlara neyi anlatacaksınız ki? Bir de boş yere nefesini mi yoracaksın? Çözüm basit. Böylelerini hayatından çıkarıp kendinden uzak tutacaksın. Seni görmezden gelene kör, duymazdan gelene sar, sevmeyene kalpsiz ol. Böyle daha güzel. Bak bunu anlayacaksın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada yeni gelen arkadaşlar, abone olmayı unutmuyorsunuz. Takipçilerim, likelamayı, yorumlarınızı da unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.